Hiçbir yerden parladığımız podcast'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Aşk sevdiğiniz, yapmaktan keyif aldığınız ve yapamadığınızda mutlu olamadığınız şeylerdir. Her insan gerçekten aşık olur. Bazıları Halil gibi maceraya. Bazıları İbo gibi sessiz sakin bir mekana. Bazıları da Kral Atlas gibi biricik kızına. Benim aşkım da içimde yeni yerler görme arzusuydu. Artık bunu tamamen anlamıştım. Benim için yolun sonu değildi. Tam tersine her şeye daha yeni başlıyordum. Önümde görülmesi gereken binlerce galaksi, keşfedilmeyi bekleyen milyonlarca gezegen vardı. Bu sözler en sevdiğim kitabın son paragrafından. Hayalimdeki Atlantis. İstanbul'da Kadıköy'den Eminönü'ye vapurla geçeceğim bir gün, rıhtıma yakın bir kitapçının kapısından bana göz kırpınca alıverdim ve vapura yetiştim. Boğazın bir yakasından ötekine yolculuğum sırasında başladım okumaya. Kitaplarla nasıl tanıştım? Onların hayatıma etkisi ne oldu? Unuttum. Hatırlamam lazım. Peki kitap okumalı mıyız? Neden okumalıyız? Sahiden zorunda mıyız? Bir de diyorlar ki aşırı kitap okumak kişiyi dünyadan koparıyor. Alaycı Kuş kitabında Peeta'nın Katniss'e her defasında sorduğu gibi. Gerçek mi, gerçek değil mi? Okuma disiplini diye bir şey duyuyorum çevremden. İnsanlar da bu disiplini edinmeye çalışıyorlar. Okuma disiplini nedir ki? Okumak ve disiplin aynı cümlede kullanılabilirler mi gerçekten? Peki merak etmek, heyecanlanmak, bir sayfa daha okumadan duramamak, bunların uzaktan yakından disiplinle bir ilişkisi yok. Peki ya okuma planı yapmak? Bundan böyle her gün günde on sayfa okuyacağım. Ya da on dakika. on dakikada bir şey mi ya? Ben her gün bir saat kesin okurum. Ne zaman okuyayım? Tamam. Her gün yatmadan önce kesin okurum. Ay ama ben uyuyakalır okuyamam ki. Esner dururum şimdi. Tamam, o zaman sabah ilk uyandığımda. <laughs> E siz konuyu anladınız. Bu bölümde kitaplardan bahsedeceğim. Ama onlardan bahsetmeden önce size başka bir hikaye anlatacağım.
Dünyalar güzeli bir kadın ve yakışıklı bir adamın hikayesini. Bir varmış, bir yokmuş. Dünyalar güzeli bir kadın, yakışıklı mı yakışıklı bir adam varmış. <laughs> Babam her gece bana hikayeyi böyle anlattı. Vallahi ben onun yalancısıyım, bilmiyorum. Bu güzel kadın, annem, bir akşam hiç istemediği halde anneannemle teyzemin ısrarıyla bir düğüne katılıyor. Babam da orada. Birbirlerine ilk bakışta aşık oluyorlar ve mutlu son. Demek isterdim ama hayır. <laughs> Anneannem onların birlikte olmasına kesinlikle karşı çıkıyor. Dolayısıyla gizli gizli görüştükleri, ayrılıp barıştıkları bir yılan hikayesine <laughs> dönüşüyor onların aşkı. Ama bitiyor mu? Asla. Karşılarına engeller çıktıkça büyüyor ve güçleniyor. Ben de kitapları bir aşk üzerinden anlatacağım. Çünkü onlarla kurduğum ilişki gerçek bir aşktı. Hele çocukluğumun kitapları. Zihnimde birer kitap değiller. Onların her bir sahnesini gözümün önünde capcanlı hatırlıyorum. Size bu ilişkinin nasıl başladığından bahsedeceğim. Bundan birkaç hafta önce ofiste oturmuş tamamen başka bir işle uğraşıyorken dikkatim dağıldı ve gözüm kitaplığa takıldı. Kalktım, çektim sandalyeyi, çıktım üzerine. Rafta duran kitaplara uzandım. Bir bir elimle tarayıp İngilizce olan bir şeyler var mı diye bakıyorum. Na terra o no mar. Sensibilidade bom senso. Un'estate pericolosa. Heh, buldum. Hepsi arka arkayaymış. Dur bakayım. Kalınlar da epeyce. Güzel. Aldım onları raftan. Oturdum tek tek incelerken arkadaşım Przemek içeri girdi. Sordu, ne yapıyorsun? Dedim okumak için İngilizce bir kitap arıyorum. Ne zamandır bir türlü kitap okumaya vakit ayıramadım. Bunun eksikliğini <laughs> hissediyorum. Hem biraz dil pratiği de olur. Yeni kelimeler de öğrenmemiz lazım. E, dilimizi geliştirmemiz lazım. E, belki güzel bir kitap rastlar diye öyle bakıyorum. Dedi ki, e, tabii ama ben de öyle her tür okuyamıyorum. Eskiden benim kitaplarla ilişkim hiç iyi değildi. O benim kitaplarla ilişkim hiç iyi değildi deyince ben kitaplarla ilişkimin nasıl olduğunu hatırladım. Kitaplarla kurduğum aşk ilişkisi gözümün önünde canlanıverdi. O hiç sağlam bir ilişki kuramadığından, bir türlü kitap okuyamadığından, öğrencilik zamanlarında ve sonrasında aslında kendi için doğru kitapları seçemediğini fark ettiğinden ve farklı türler denemeye başladığından bahsediyordu. Ben de dedim ki, e o zaman ne tür kitaplar okumaktan keyif alıyorsun? Dedi ki, kişisel gelişim kitapları mesela beni motive ediyor. Bir hikayeye dayanmayan karakterleri, olay örgüsü olmayan kitaplarda kendimi onlara odaklanabiliyorken bulabiliyorum. Ama bir diğer, ama diğer türlüsünde sürekli dikkatim dağılıyor. Eskiden beridir böyle. Benim içinse tam tersi.
Benim için okumak yüzde yüz hayal kurmakla bağlantılı bir şeydi ve yaratılan o yeni dünyaya ihtiyacım vardı. Bunu hatırladığımda bu büyük aşkı içimi buruk bir hüzün kapladı. Sevginin bağları zayıflamaya başladığında o kişiden, o durumdan adım adım uzaklaşıyor insan. O sevginin sana verdiği huzuru, tadı, heyecanı nerede bulduğunu da unutmaya başlıyor. İşte benim sevgi bağlarım da nasıl olduğunu çıkaramadığım bir şekilde zayıflamıştı. Annem tam bir kitap kurduymuş. Ben bunu bilerek benim annem çok okuyan bir kadın düşüncesiyle büyüdüm. Bana kızım bak kitap okumalısın demedi. Aslında ben bu cümlenin bana karşı kurulduğunu hayatım boyunca hiç duymadım. Çocukken annemle pek vakit geçiremezdik. <laughs> Hatta hiç. O yoğun bir şekilde çalışırdı. Öyle olunca annemi gerçekten çok özlerdim. Hmm, annem çok okuyor. Ben de çok okursam onunla daha fazla bağ kurabilir miyim? Bugün bu meseleyi tekrar ele aldığımda kitapların yalnızca benim hayal diyarlarım değil, annemle kurduğum iletişimin de ta kendisi, aramızdaki bağ, köprü olduğunu görüyorum. Ama ben belki de anne özlemimle başlattığım okuma alışkanlığımı, içinde kendimi kaybettiğim, zaman, mekan kavramından tümüyle uzaklaştığım bir boyuta taşıdım. Bizim eve yakın, insanlık için küçük, benim için kocaman bir kütüphane vardı. Lise yıllarıma kadar yaşadığım şehirden pek de uzaklaşmamış, yazlarını anneannemle ve dedemle dağlarda geçirmiş birisi olarak ben, seyahat etmenin hem de çok uzaklara gitmenin yolunu bulmuştum. Şöyle yapıyoruz, kütüphanenin eşiğinden adımımızı atıyoruz. Önce seyahat listelerine bir göz atalım. Raflarda bir gezintiye çıkalım. E belli kriterlerimiz var tabii. Kitabın adı çarpıcı, merak uyandırıcı. Aa, bak bu isim beni nerelere götürdü. Hatıralarımı anımsatıcı. Alalım elimize. Kapağında görsel var mı yoksa yalnızca adı mı yazılı? Benim görsel yoldan bir şeyle iletişim kurmam çok daha kolay. Yalnızca isim varsa onun dünyasına ilgim kapağında hikayeye dair bir şeyler bulduklarımdan çok daha azdır. Çocukken çok fazla arkadaşım yoktu. Her şeyimi paylaştığım, canımdan çok sevdiğim tek bir dostum vardı. Zaten bu seyahatlerde yanımdaki koltuğun sahibi hep oydu. Tabii o zamanlar çocuk bölümünden kitaplar alıyorduk. Ve hep seri kitaplar okuyorduk. Mesela Dört Kafadarlar serisi. Dört arkadaşın hikayelerini anlatıyor. Her kitapta başka bir maceranın içine giriyorlar ve bir gizemi çözüyorlar. Onların o arkadaşlığı, her koşulda bir aradalığı içimi sıcacık yapıyordu. Sanırım onlarda da kendimde olmasını istediğim bir şeyler vardı.
Kitaplar bana aradığım sosyalliği veren bir araçtı. İçerilerindeki karakterlerle her tanıştığımda bu tanışma gerçek bir tanışmadan farksız, hatta belki de benim için çok daha gerçekti. Hayal gücümde onları tanıyor gibi hissetmemi, bağ kurmamı kolaylaştırıyordu. Yalnızlığımı hafifleten bir yoksunluk giderme yoluydu. Survivor'da ıssız adada yaşıyormuşum da sanki birisi gelip sizi buradan alıyoruz diye beni uzaklara uçuruyormuş. Bambaşka bir dünyanın içine bırakıyormuş. Sonra o bambaşka bir dünyanın içine bırakılma hissi bir bağımlılığa, bir ihtiyaca dönüştü. Çocukken iletişim kurmakta çok zorlanıyordum. Arkadaş olmayı, edinebilmeyi öğrenememiş olmanın <laughs> verdiği bir çekimserlik vardı üzerinde. Ama kitaplar, doğrudan kurduğun sözlü bir iletişimin olmadığı yerler. Onların dünyasında karakterlerle istediğin gibi konuşabilirsin. Çünkü onlar zihninde bir yerdeler. Onlar sana soru sormuyorlar. Senden bir cevap beklemiyorlar. Ben artık elimden kitapları hiç düşüremez hale geldiğim sıralarda hep beraber ailecek anneannemlerin ufacık oturma odasında sıkış tepiş oturduğumuz bir an. Karmaşa ve gürültü. Televizyonda dizi dönüyor. Arka planda da inanılmaz yüksek sesle sahnede olup bitenden tamamen bağımsız bangır bangır gerilim müzikleri. Bir yandan anneannem bir şey soruyor, teyzem cevap veriyor, çocuklar koşturuyor. Ben de tam ortalarında oturmuş kitap okuyorum. Ve hiçbir şekilde konsantrasyonum dağılmıyor. Kitapla odaklanamıyor olmakla ilgili bir sıkıntım asla yok. Öyle bir düşünce aklımdan bile geçmiyor. Bazı günler birlikte bir şey izliyorken saçma bir kanala çeviriyorlar. <laughs> Ve ben bir saniyeliğine bakıp derhal içeri gidip kitabımı alıyorum. Ama çoğunlukla buna gerek bile olmuyor. Çünkü kitabı elimden bırakmıyorum. O kitapta ne olacak? Sonraki sayfada ana karakterimiz neler yaşayacak? Devam etmem lazım. Ben şu anda bu elimdeki kitabı dikkatim dağılmadan okuyabiliyor muyum, okuyamıyor muyum? Asla böyle bir şey düşünmüyordum. <laughs> Yer, zaman fark etmeksizin kitap okuyabildiğim yıllar işte böyle geçti. Sen o dünyanın içindeysen, rahatsız olman gereken bir şey olduğu fikrine kapılmıyorsun zaten. En güzeli de bir kitabı okurken duygu durumlarına girebilmek. Eğer duygulara girebiliyorsanız o sırada asıl tadı orada almaya başlıyorsunuz. Lise yıllarıma kadar ben izlediğim hiçbir şeyden etkilenip ağlamazdım. Hatta sinemada ağlayan arkadaşlarımın yanında güler, onları <laughs> sinir ederdim. Sonra bir televizyon serisi izledim ve ağlayabilmeye başladım.
Ama kitaplarda dış dünyaya kendimi tamamen kapatıp o dünyaya dahil oluyordum. Ve orada ne oluyorsa, orada üzüntülü bir süreç varsa, orada bir heyecan varsa onun doruklarına kadar yaşıyordum. Eğer onlar üzülüyorsa, başlarına kötü bir şey geliyorsa, hatta biri hayatını kaybediyorsa benim bundan etkilenmem filmlerden çok daha kolaydı. Filmde bir karakteri görüyorsun ama onu uzaktan görüyorsun. Ama kitapta karakteri okurken onu sen yaratıyorsun. Ben bir karakteri okurken onu gözümün önünde canlandırırım. Onun nasıl göründüğünü, yüzünün hatlarını, gözlerini, saçını kullanışını, rengini, her şeyini bilirim. Hayatımdan bir şeyler vardır o karakterde mutlaka. Çevremden birileri. Ve bunu bilme halim farklıdır. Dışarıda bir insanla tanıştığımda o insanı bilemem. Ama kitapta tanıştığım anda o karaktere bir şeyler atfetmeye, onun kişisel özelliklerini yazarın bana verdiği donelerle oluşturmak benim elimde oluyor. Muhakkak sen ona kendinden de bir şeyler veriyorsun. Ana karakterin sana benzeyen yönleri oluyor. Kitapta yapılmamış tasvirler zihninde tamamlanıyor ve ete kemiğe bürünen karakterimizin yaratıcı sürecine işte böyle dahil oluyorsun. İşte böyle ben kitapları yaşar, yaşar oldum. Aynı zamanda da <laughs> ağlayabilir. E, çok üzünlü bir diyalog, ne yapayım yani? Hiç unutmuyorum. Canan Tan'ın Yüreğim Seni Çok Sevdi kitabının sonu. Onun kitaplarını yeni okumaya başlamıştım ve anlatım dilini sevdiğim bir yazar oldu sonraları da. Ama her zaman biliriz ki Canan Tan hüzünlü sonları sever. Yine bir gün ailecek oturuyoruz, ben de okuyorum. Kitabın sonlarına doğru ben başladım. Hayır ya, hayır olamaz ya, olamaz, böyle bir şey yapamazsın diye yazara sitemlerde bulunuyorum. Aynı zamanda da karaktere yapamazsın ya, böyle bir karar alamazsın. Herkes döndü bana baktı ve on saniye sessizlikten sonra anladılar ki ben kitabı yaşıyorum o sıralar. Beni kendi halime bıraktılar. Ben de hüngür hüngür ağladım. Artık annem gibi bir kitap kurduydum. Ama size asıl babamdan bahsetmek zorundayım. Evet, zorundayım ve yine babam. <laughs> Kitaplar konusunda babamdan bahsetmek, bahsetmezsem eğer, size onun nasıl kitap okumama karşı olduğundan bahsetmezsem, kitaplarla kurduğum aşk ilişkisinin neden bu kadar kuvvetli olduğunu açıklayamam. Çünkü ben fantastik şeyler, gerçeklikle hiçbir bağı olmayan hikayeler okudukça bu babam için normal olmayan bir şeydi. Hiçbir zaman benim neden bu tür kitaplara ilgi duyduğumu anlayamadı ve bunu hep sorguladı. Sorguladıdan kastım <laughs> izin vermek istemedi. Bana devamlı bir şeyler öğrenebileceğim, sonrasında bana fayda sağlayacak, beni geliştirecek kitaplar okumamı söylüyordu. Ve eğer öyle şeyler okumuyorsam kitap okumanın hiçbir manası olmadığını, boşa vakit kaybettiğimi düşünüyordu. Ve şöyle bir tavır geliştirdi.
Ay dur bakayım ne okuyorsun? Bakardı. Böyle anlamsız şeyler mi okunur? Bunlardan ne alacaksın? Hiçbir şey öğrenmiyorsun. Gözlerin bozulacak. Bir de bunu aşırı çok söylerdi. İnanılmaz çok söylerdi. Gözlerim bozulacak kızım. Ve gözlerim bozuldu. <laughs> İlkokulun sonlarına doğru tahtayı görememeye başladım ve anneme durumu söyledim. Ama annem bana inanmadı. Gözlük kullanmak istediğim için bunu söylediğimi, aslında gözlerimde bir bozulma olmadığını düşünüyordum. Güzel bir düşünce anneciğim. Teşekkür ederim. Keşke öyle olsaydı. Yani annemin gözlüklerine ilgi duymuyor değildim. Hep merak edip ay ben de bir takayım gibi bir tavrım vardı da. Doktora gittik ve doktor dedi ki evet canım, anne tarafının yüzde doksanında olduğu gibi sende de miyop var ve gözlük kullanmaya başlayacaksın. Gözlük kullanmaya başlamam çok kitap okuduğum dönemlerle aynı zamanlar. Tabii gözlerimin bozulmasının kitaplarla bir alakası yoktu. <laughs> Bu genetik bir şey bizim ailede. Dedem, teyzem, annem, ailede çok fazla miyop var. on bir yıl sonra bir kız kardeşim oldu. E şimdi onda da miyop var. Babamın gözleri ise hem çok güzeldir, bal rengidir hem de çok sağlıklıdır. Tabii ben gözlük kullanmaya başlayınca babam sürekli söylenmeye başladı. Bak gördün mü, ben sana söyledim, dinlemedin beni, bozuldu işte. Ben sana söylemiştimle başlayan cümleleriyle dolu defalarca beni her elimde yeni bir fantastik kitapla gördüğünde kendi düşüncesini kabul ettirmeye çalıştığı çok an yaşandı. Bu anlardan birinden sonra artık ben çözümü başka bir yol aramakta buldum. Bir akşam yatak odamda gece geç bir saatte yatma vaktimize yakın kitabımı aldım elime, okumaya başladım. Babam geldi iyi geceler demek için. Beni elimde kitapla gördü. Ve dedi ki, ben sana dedim bu saatte ve çok uzun süreler kitap okumaman gerektiğini söyledim. Ama sen beni hiç dinlemedin. Senin bu kitapları okumanı yasaklıyorum. Senin bu kitapları okumanı yasaklıyorum dedi. Ve ben inanılmaz bir hayal kırıklığıyla babamla kavga etmeye başladım. Bayağı bir trajikomikti. <laughs> Bütün arkadaşlarımdan ailelerinin kitap okuman lazım, kitap okuman zorundasın telkinleriyle büyüdüklerini ve bu yüzden de okumak istemediklerini duyuyorken okumama karşı çıkan bir babamın olması beni hakikaten çok üzüyordu o zamanlar. Tabii ben de dedim ki okuyacağım. Sen benim ne okuduğuma karışamazsın. Kavga epeyce bir büyüdü. <laughs> O gece bayağı bir ağladım. Çok da sevdiğim bir kitaptı o kitap ve çılgınlarca merak ediyordum devamını. Yine bir seriydi, hiç unutmuyorum. Serinin adı da Laura. Çok kalın, binden fazla sayfalık, derin ve her detayı düşünülmüş. Seni her bir cümlesiyle daha da içine çeken bir seriydi. Peki sizce ben onu ve o kitapları okumayı bıraktım mı?
<laughs> Asla. Asla bırakmadım. Tabii ki de bırakmadım. Babam her akşam geliyordu, iyi geceler diyordu, beni bir gözüyle kontrol ediyordu. Aman ha, yasağı çiğniyor olurum. Babam bu arada çok pamuk yürekli bir insandır. Onu kötü algılamanızı da istemem. Sadece onun kendince düşündüğü ve inandığı şey benden çok farklıydı. Herhalde burada yüzde doksanımız da benim gibi düşünüyordur. Yani umarım ki öyledir. Onun inandığı bir şeyi değiştirmek çok zordur. Değiştirmenin yolu belki de tatlı dille anlatmaktı ama o yaşlar çok da iletişim kurabildiğim zamanlar değildi. Derdimi nasıl anlatacağımı bile bilmiyordum. E çocuktum. Tatlı dille konuşmayı da zamanla öğrendim. Ne yaptım öyleyse? Gündüzleri kavga etmeyi sürdürdüm. Geceleri de aldım elime feneri. Büyük, ağır da bir fener. Herkes yattıktan sonra yorganımın altına giriyordum. Kitaplarımı fenerle okuyordum. <laughs> Bu bence epeyce komik. Ama kesinlikle eminim bunu yapan tek kişi ben değilim. Eğer bunu yaptıysanız, yapıyorsanız ne sebeple olduğunu da çok merak ediyorum. Bana Instagram'dan yazın, olur mu? Bir sayımızı bilelim yani. <laughs> Ya da ailesi tarafından kitap okumak, kitap okumaması için yönlendirilen, niye kitap okuyorsun diye kızılan, <laughs> kavga edilen birileri varsa eğer. Bu durumlarda kaldıysanız benimle iletişim kurun. Vallahi hikayenizi duymayı çok isterim. İşte böyle ben okumaya devam etmenin yolunu buldum. Ve bence benim kitaplarla kurduğum ilişkinin bu kadar kuvvetli olmasının sebebi yine babamdı. Çünkü babam kitaplarla benim aramda kavuşulamayan bir aşk hikayesi yarattı. Ve ulaşmam zorlaştıkça içimde daha da büyüdü. O büyük sevginin önünde bir engel, bir kötü karakter vardı. Annemle babamın aşk hikayesi gibi. Onlar pek çok zorluğun ardından birbirlerine kavuşmuşlardı ve bence bu onların aşkını körükleyen bir şeydi. Benim o yorgan altı okumalarım aslında çok da uzun sürmedi. O yalnızca geceleriydi. Yavaş yavaş baktım babam gündüzleri elimde kitaplarımı gördüğünde ses etmemeye başladı. Durumu kabullendi. Belki beni ne kadar mutlu ettiklerini gördü, <laughs> bilmiyorum. Zaman zaman annem onu uyarıyordu. Kitap okumanın beni ne kadar beslediğini ona anlatıyordu. E ben de bunun aksini iddia edebileceği hiçbir şey yapmıyordum. Son derece derste yatıp derste kalkan, çalışkan, arkadaşlarımın tabiriyle inek bir öğrenciydim. E babama söyleyebileceği hiçbir alan bırakmamıştım. Lisede de benim gibi kitaplara aşık arkadaşlarım oldu. Kitaplarla ilgilenen kim varsa hop onları alıyordum, peşimden hemen kütüphaneye getiriyordum. Bir de kayıtlarını da yaptırıyordum. <laughs> Sanki kütüphanenin lise temsilcisi.
Lisede zamanla gerçekle daha fazla bağı olan kitaplar okumaya başladım. Bilmiyorum bu geçiş nasıl oldu aslında. Bu düşünerek yaptığım bir şey değildi. Hatırlıyorum o zamanlar epeyce bir geç kalmış bir şekilde aslında bir çocuk serisi olan İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defterini okuyordum. Seri ana karakter Serra'nın liseden üniversiteye geçtiği zamanlarda başlıyor ve sonra onun üniversite yıllarına tanıklık ediyorsunuz. Benim tam da o hayalleri kurduğum yıllarda Serra karakterimiz Ankara'da üniversite okumaya başladı. Onun Ankara serüveninden o kadar etkilenmiştim ki, öyle sevmiştim ki benim de tek hayalim Ankara'da okumaktı. Aslında Ankara'da mimarlık okumaktı. Ama Ankara'da okumak, <laughs> mimarlık okumaktan ya da ne okumam gerektiğinden çok daha e, büyük bir hayaldi benim için. Tamamen Serra yüzünden. Ben böyle gerçeğe daha çok bağlı ama yine kendi dünyalarında romanlarda gezinirken sevgili edebiyat hocalarımızın baskıları başladı. Okuma listesi. Ben size tanımını söyleyeyim. Kitap okuma alışkanlığımızı öldüren, okumak zorunda bırakıldığımız kitaplar listesi. Çocuklar, ne tür kitaplar okuyorsunuz söyleyin bakalım. Bakayım bakayım. Sen bunu mu okuyorsun evladım? Hiçbir edebi değeri yok. Göster bakayım yavrum. Böyle şeyler okunur mu hiç yahu? Siz hayatınızda hiç okumamışsınız ki çocuğum. Nerede Reşat Nuri Güntekinler? Nerede Sabahattin Ali'ler? Kaplumbağalar? Alın bakayım bu listeyi. Bugünden sonra okuyacağınız kitaplar bunlar. Sınavda altmış puan bu kitaplar üzerinden değerlendireceğim. Bak ona göre ha, demedi demeyin. Ve ben okuma listesi denen şeyle o gün tanıştım. O güne kadar tamam bundan sonra sırada şu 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 var diye asla okumamıştım. Ben daima keşfederek okumuştum. Kütüphanede bir kitaba karar vermeden önce saatler harcıyordum. Raflar içinde geziyordum, bakıyordum. Adı ilgimi çektikten sonra elime alıp ne anlatıyor acaba diye heyecanla, merakla çevirip büyük bir iştahla arkadaki metni okuyordum. En çok bundan keyif alıyordum ve okuma listesi düşüncesi bile bana çok saçma geliyordu. Ve böylece hayatımda listeyle okuma devri başladı. Bu büyük aşkta içimden bir şeyleri koparan da o oldu. Hani birine çok büyük bir aşkla bağlısınızdır ve o aşkı dolu dizgin yaşamak isterken fikrini merak etmediğiniz insanlar sizin aşkınız hakkında bir şeyler söylemeye, tavsiyelerde bulunmaya başlarlar. Ve o tavsiyeler sizin ilişkinizde işe yaramadığı gibi iletişiminizi zayıflatan durumlara dönüşürler ya. İşte öyle. Sonra dersiniz ki sorun sende değil bende. Biz başka dünyaların insanlarıyız. Öyle ya da böyle sevgili kitaplarımla aramıza mesafe girdi.
Her geçen, geçen gün okuma listeme yenileri ekleniyor. Okumam gereken kitaplar gün geçtikçe çoğalıyordu. Okumam gerekmesinin sebebi öğrenmem gereken bilgiler içermesi, öğretmenlerimizin dediği gibi edebi değeri olması, ilgi duyduğum mimari içeriğe sahip olması gibi gibi pek çok benzer sebepti. Bakın ben edebi eserlerimize karşı değilim. Onların dayatılma yoluyla okutulmasına karşıyım. Onlarla dayatılma yoluyla tanışmamıza karşıyım. Üniversiteye geçtiğimde öğrenmem gereken çok şey var dedim. E zaten projelerden başımı kaşıyacak zamanım yok. Bir de roman okuyacağım. Yok daha neler. Mimarlıkla alakalı kitapları okumam lazım dedim. Heh, geldim mi babamın sözüne? Vallahi geldim. Hayat getirdi. Okulum bitti. Mimar olmuştum artık. Mesleğim, mesleki bilgim. Ay dur daha çok şey bilmeliyim. Sonra içimde bir boşluk hissettim. Eski sevgiliye duyulan bir hasret. Yeni dünyalara açılan kapıları sonuna kadar kapatmıştım yani. O kapılar benim kendimi tanıma yolumdu. Sonunda ben kendimden uzaklaşmıştım. Tanıyamıyordum artık. Kızdım. Önce kendime, sonra mimarlığa. Böylesine sevdiğim bir şeyden beni alıkoydun. Projelermiş. Bak ne oldu şimdi? İçim çöl gibi. Ben de susuz, Leyla'sını arayan bir Mecnun. Ve kişisel gelişim romanları okuma furyam başladı. Ben kimim, sanatımla nasıl tanışırım, kendimle nasıl barışırım? Yılların verdiği o susuzlukla nasıl okuyorum ama her hafta üçer beşer. Oh bir ferahlıyorum. <laughs> Sağ olsunlar kendimi yavaş yavaş hatırlatıyorlar bana. Çocuktum, artık büyüdüm. İlgi alanlarım, düşünce yapım hep değişti, gelişti. Ay canım, gelişmişmiş. Sanıyoruz ki büyümek bizi değiştirmek zorunda. Sevdiğimiz şeyleri dönüştürmemiz lazım. Ya nereden çıkarıyoruz bunu? Ne yaptım biliyor, biliyor musunuz? Devamlı eski kitaplarımı ne kadar özlediğimden bahseder oldum. Ama en çok bir kitabı. Şimdi olsa da okusam diyordum. Mavi Zamanlar. Mavisel Yener. Annem bunu duymuş. Ben bakınıyordum ama bir türlü bulamıyordum. O yılbaşı her yıl olduğu gibi ailecek çekiliş yaptık. Ben de anneciğime çıkmışım. Hediyemi uzattı. Merakla bir çırpıda açıverdim paketi. Anne! <laughs> Mavisel Yener. Mavi Zamanlar. Bulmuş. Aramış bulmuş. Çocukluğumun ilk fantastik romanı. İlk hayal diyarı. Bu kadar meraklı bir insan olmamın sebebi olan kitap. Canım annem, ben unuttum. O hatırlattı. Ben her zaman onun küçük kızıydım ve içimdeki o küçük kız romanlarını geri istiyordu. Ben de sınırlarımı bir kenara bırakıp istediğim zaman çocuk bölümünden, istediğim zaman büyük bölümünden keyifle, inceleyerek, merakla, heyecanla, keşfederek okumaya geri döndüm.
Ve bölüm sonu şarkımız geliyor. Blind Melon, No Rain. Yeni bölümde görüşene kadar hayatınıza merakla okuduğunuz güzel kitaplar dahil etmeniz dileğiyle. Mavi Zamanların sonunda zihnime kazınan o cümlede söylediği gibi. Çözdüğümüz her sır yeni bir yük bindirir omuzlarımıza. Bu masal bundan sonra başlar. Mavi Zamanların Dolunay Masalcısından merhaba. And I don't understand why I sleep all day. And I start to complain that there's no rain. And all I can do is read a book to stay awake. And it drips my life away, but it's a great escape. Escape, escape, escape.